Bir kez daha alayım kokusunu beni sadece ikimize. Gel kızım soku bana, bir kez daha alayım kokusunu.
Arkadaşlar merhaba, ben Edebiyat Topluluğu Başkanıyım. İsmim Hatice. Bizler topluluğumuzda kitaplara, şairlere, yazarlara önem veriyoruz. Sizlerin de eğer yazarlara, şairlere, hikayelere, romanlara ilginiz varsa aramızda sizleri görmeyi istiyoruz. Bizim heyecanımıza ve tutkumuza ortak olabileceksiniz. Sizleri aramızda görmekten onur duyarız. Eğer bizleri takip etmek isterseniz Edebiyat Topluluğu Instagram sayfamızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum.